Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. MSÜ denemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugünkü sorularımız daha çok bilgi ağırlıklı olacak. Çünkü ÖSYM'nin son yıllardaki sorularına baktım ve genelde soruları kolay kolay yorum sorularından seçmiyor değerli arkadaşlarım. Yani ÖSYM son yıllarda bilgiye ağırlık vermiş. O yüzden biz ne yapacağız? Biz işi şansa bırakmayacağız. Hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Denemeye geçmeden önce oynatma listelerine mutlaka göz atıyoruz. MSÜ genel tekrarı yaptık. Onu mutlaka izliyoruz değerli arkadaşlarım. Hadi bakalım, ilk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden. Bakalım. Bunun hakkında bilgi vereceğim sizlere. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Tamamdır. Ne diyor? İslamiyet öncesi Türklerin konargöçer yaşam tarzı sürmeleri Türklerde aşağıdaki hangi özelliğin ortaya çıkmasında etkili olmamıştır? Bakalım konargöçer yaşam bizlere ne gibi sonuçlar veriyor? Konargöçer yaşamla yerleşik yaşamı biliyor muyuz değerli arkadaşlarım? Bakıyoruz. Savaşçı bir topluluk olmalarında doğru mudur? Doğrudur. Konargöçer yapıdaki toplumlar genelde savaşçı olurlar değerli arkadaşlarım. Savaşçılık özellikleri ön plana çıkar. Anlaştık mı? Tamamdır. Şöyle bulanıklaşmadı değil mi? Zorluklara sabırla dayanabilen bir millet olmalarında. Çünkü bunlar bozkır kültüründe yetişiyorlar değerli arkadaşlarım. O yüzden zorluklara sabırla dayanabileceklerdir. Hızlı ve disiplinli hareket edecekler mi? Edecekler. Çünkü iklim çok sert. Tamamdır. Devletlerini ikili teşkilatta bunu bırakalım burada. Kadın erkek herkesin savaş sanatını iyi bilmelerinde. Doğru mudur? Doğrudur. Çünkü bunlar sürekli hareket halinde değerli arkadaşlarım. Şimdi unutmayın değerli arkadaşlarım. Bakın. İkili teşkilat varsa devlet doğu batı şeklinde yönetiliyordur. Ve ikili teşkilatın amacı ülke yönetimini kolaylaştırmaktır. Örnek verecek olursak eğer mesela 1. Göktürk Devleti. Devletin doğu kanadını Bumin Kağan yönetirken batı kanadını kardeşi İstemi Yabgu yönetiyordu. Yani bunun konar göçerlikle alakası yoktur. Geldik, şöyle yapalım bunu, sen buraya geç. İkinci sorumuz kavramlar. Kavramlarla aramız nasıl? Umarım iyidir. Buna benzer bir soru ben bekliyorum bu sene. Bir caminin etrafına yapılmış medrese, şifahane, kütüphane, hamam, türbe ve imaret gibi değişik işlevlerde kullanılan yapılar topluluğuna biz ne ad veriyoruz değerli arkadaşlarım? Tekke, tarikatların toplandığı yerdir. Burada dini ilimler verilir. Külliyeyi bırakacaksın. Kümbet Türk İslam devletlerinde hangi anlama gelir? Anıt mezar anlamı taşır. Anlaştık mı? Bu da değil. Kervansaray tüccarların konakladığı yer, Bedesten değerli mücevher ve kumaşların satıldığı yerdir. Buradaki cevabımız külliye olacaktır. Caminin etrafına diyorsa gözleriniz külliyeyi arasın.
Geldik diğer bir soruya. Sorumuz şöyle. Şöyle yapalım biraz. Bu bilgiye dayanılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Yorum sorularında biz ne yapıyorduk? Eğer bu bilgi diyorsa dışına çıkmıyorduk değil mi? Ama burada da bilgimizin iyi olması lazım. Osmanlı Devleti 18. yüzyıldaki ıslahatlarda önceki dönemlerden farklı olarak yabancı uzmanlardan yararlanmıştır. Askeri başarısızlıkların önüne geçmek için bu dönemde özellikle askeri alanda düzenlemeler yapılmıştır. Niye fazladan ekliyorum ki? Sevgili arkadaşlarım, dikkat ediyoruz. Osmanlı Devleti ilk kez bu dönemde Batı'yı örnek almıştır. Doğru mu? Doğru. Bakın ne diyor? Diyor ki 18. yüzyıldaki ıslahatlarda önceki dönemlerden farklı olarak. Demek ki burada ilk defa Batı tarzı ıslahatlara yönelme olmuş. Ordunun başına yabancı komutanlar getirilmiştir. Böyle bir şeyden bahsedebilir miyiz? Bahsedemeyiz. Diyor ki yabancı uzmanlardan yararlanmıştır diyor sadece. Ordunun başına getirilip getirilmediği ile alakalı bir şey olmadığı için sen bunu eleyeceksin. Yeniçeri Ocağı ne zaman kaldırılacak? 1826 yılında, yani Padişah 2. Mahmut döneminde. Tarihte biz bu olaya Vakayı Hayriye diyoruz. 19. yüzyıla bizden 18. yüzyılı istiyor. Cevabımız A şıkkı. Anlaştık mı? Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. İnkılap tarihinden iki soru geliyor. Sorumuz şöyle. Tüm cepheler hakkında size bilgi vereceğim. İtilaf devletleri yukarıdaki politikalarını gerçekleştirmek için aşağıdaki cephelerden hangisinde savaşmışlardır? Rusya'ya askeri ve ekonomik yönden yardım ulaştırmak, Osmanlı Devleti'ni savaş dışı bırakmak, henüz savaşa girmemiş Balkan devletlerinin Almanya'nın yanında savaşa girmesini engellemek. Rusya'ya yardım gönderilmesini amaçlayan iki cephe var. Bir Çanakkale, iki Irak. Şimdi Galicia, Makedonya ve Romanya. Bunlar müttefiklere yardımdır. Bunu bir ele. Kafkasya. Komutan kimdi? Enver Paşa. Amaç neydi? Turancılık fikri. Amaç neydi? Bakü petrollerini ele geçirme değil mi? Bunu geç. Elimizde Çanakkale ile Irak kaldı. Hocam biz bunları nasıl ayırt edeceğiz? Bakın buradan ayırt edeceksiniz. Osmanlı Devleti'ni nasıl saf dışı bırakacaksın? İstanbul ve Boğazları alarak. Bu hangisiyle gerçekleşecekti? Çanakkale ile. Ama burada itilaflar bozguna uğratılıyor ve Ruslara yardım gönderilemiyor. Irak cephesiyle ilgili bilmemiz gereken Kutül Amare zaferidir. Halil Paşa önce İngilizleri yeniyor. Daha sonra İngilizler takviye birlik yaptıkları için savaşı kazanacaklardı. Cevabımız Çanakkale cephesi olacaktır. Bu savaşa biz Aydınlar Savaşı ya da Centilmenler Savaşı da diyebiliriz. Ve Mustafa Kemal savaştan sonra hamdolsun İstanbul'u kurtardık demiştir. Beşinci sorumuza geldik şimdi. Burada beni iyi dinlemeniz gerekir. Burada not tutarsanız sizin için iyi olacaktır. Moskova Antlaşması'nın bir tarafın kabul etmediği bir antlaşmayı diğeri de kabul etmeyecektir maddesiyle Rusya aşağıdaki antlaşmalardan hangisini kabul etmediğini göstermektedir. Tarihimiz 16 Mart 1921. Bununla ilgili sanırım soru çözdük değil mi dün? Ama maddelerinden bahsetmiştik Moskova Antlaşması'nın. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması. 30 Ekim 1918 Osmanlı Devleti adına Rauf Bey imzaladı ve bu antlaşmayla Osmanlı Devleti fiilen sona erdi. Bunu geç. Lozan Antlaşması'yla Misak-ı Milli kararları kabul edildi. Bazı sorunlar sonraya bırakıldı. 24 Temmuz 1923 İsmet İnönü, Hasan Saka ve Doktor Rıza Nur temsil etmişlerdir. Brest-Litovsk Antlaşması. Birinci Dünya Savaşı sırasında Ruslarla İttifak bloğu arasında gerçekleşen antlaşmadır. Bu antlaşmaya göre Ruslar savaştan çekilecek, Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı'ya verecektir. Sevr'i bırakacaksın burada. Gümrü Antlaşması TBMM'nin ilk askeri ve siyasi başarısıdır. Bu antlaşmayla Doğu Cephesi kapanmıştır. Doğu Cephesi komutanı Kazım Karabekir'dir. Peki hocam Sevr Antlaşması neden Sevr? TBMM hangi antlaşmayı kabul etmiyor? Hangi antlaşma? Sevr'i kabul etmiyor değerli arkadaşlarım. Çünkü Sevr meclisin onayından geçmedi. Çünkü Sevr geçersiz bir antlaşmadır. Çünkü Sevr Antlaşması ölü doğan bir antlaşmadır. Meclisin onayından geçmediği için Saltanat Şurası imzalamıştır. Ama hiçbir şekilde yürürlüğe girmeyecektir. Burada TBMM kabul etmiyorsa Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği de kabul etmeyecektir. Ki zaten Lozan'la Sevr Antlaşması ortadan kaldırılıyor. Mustafa Kemal ne diyordu? Suikastın sonuçsuz kalacağını söylüyordu değil mi? Suikastın sonuçsuz bir şekilde bittiğini açıklamıştı. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? <laughs> İnşallah toparlayabilmişimdir. Cevabımız Sevr. İşi şansa bırakmak istemedim. Daha çok bilgi soruları seçtim değerli arkadaşlarım. Denemeler gelmeye devam edecek. Soru tahminleri yapacağım MSÜ ile ilgili. Merak etmeyin, sınavınız 27 Mart'ta, onunla ilgili çalışmalar yapıyorum. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.